Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd, ittakullah, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün Allah'a hamdolsun ki Allah Azze ve Celle Müslümanların ibadeti olan Ramazan'dan ve aynı güne denk gelen egemenlik hakkıyla, yani şu an Türkiye'de kutlanan yirmi üç Nisan'la alakalı ufak bir nasihat edeceğiz inşallah. Allah Resulü Aleyhisselam Ebu Hureyre'den gelen mesele dedi ki, hilali gördüğünüzde oruç tutun ve yine hilali gördüğünüzde bayram edin. Biz Müslümanlar yapmamız gereken metot Şaban ayını son günlerinde hilali gözetlemek. Bugün Allah'ımızın biz Müslümanlar hilali gözetliyoruz. Şayet bugün hilal gözükürse biz bu gece sahura kalkacağız. Yok, eğer hilali göremezsek, hava bulutlu olursa Şaban'ı otuza tamamlayıp yarın akşam, yani cuma akşamı sahura kalkıp cumartesi günü oruç tutacağız. Bugün biz Müslümanlar Ramazan'ın sevincini kutlarken bugün bu müşrikler de yirmi üç Nisan Egemenlik ve Ulusal Çocuk Bayramı denilen bir tane bayram çeşidini kutluyorlar. Biz biliyoruz ki egemenlik Arapça bir kelime olup anlamı hükmeden, kanun koyan ve yöneten anlamına gelir. Şimdi ben size soruyorum. Bugün insanların aciz durumda olduğu şu dönemde bir Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği veba hastalıktan dolayı insanlar inim inim inlerken, insanlar evlerine kapanmışken ve insanlar bu hastalığa bir şifa bulamazken insanların aynı zamanda bugün egemenlik iddiasında bulunmaları ne kadar tezat bir durumdur, değil mi kardeşler? Allah Azze ve Celle misal bize Firavun'un kıssalarından bahseder. Firavun dedi ki Ene Rabbukumul A'la. Ben sizin en yüce Rabbinizim dedi. Firavun burada ben sizin Rabbinizim derken insanları yaratan, rızık veren olduğundan bahsetmedi. Bir ayet sonra Firavun dedi ki Mısır topraklarında benden başka egemenlik kabul etmem. Zaten Allah Azze ve Celle onun egemenlik iddiasında bulunmasının onun ilah olduğunu, yani sahte ilah olduğuna bahsetti. Çünkü biz biliyoruz ki egemenlik, hükmetme, kanun yapma ilahın vasıflarındandır. Misal Allah Azze ve Celle Araf suresi elli dörtte şöyle buyurdu. Estağfirullah. İnne rabbekumullahu lezî halakas semâvâti vel ardı fî sitteti eyyâmin thumme istevâ alel arşi yughşil leylen nehâra yatlubu hasîsen ve'ş-şemse vel kamera ve'n-nucume musahharatin bi emrihi elâ lehul halk vel emr. Şüphesiz ki senin Rabbin yeri ve göğü altı günde yaratan. Thumme istevâ alel arşi. Sonra arşa istiva eden yughşil leylen nehâra yatlubu hasîsen ve'ş-şemse vel kamera. Sonra geceyi durmadan kovalayan, gündüze bürüyen, güneşi ve ayı, yıldızları boyuna musahhar, eğri, e, emrine boyun eğdiren Allah Azze ve Celle'dir. Ela lehul halk vel emr. Yaratmak da emretmek de sadece Allah'a aittir. Tabarakallahu Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın şanına kadar da yücedir. Bakın abiler, Allah Azze ve Celle bu ayette nelerden bahsetti? Dedi ki senin Rabbin yeri ve göğü altı günde yaratan, sonra arşa istiva eden, sonra geceyi durmadan gündüze bürüyen, yani bak geceyle gündüzü yaratan, sonra güneşi, ayı ve yıldızları yaratan, bunlara bir yörünge çizen Allah Azze ve Celle'dir. Bunları yaratan kimse size hükmedecek olan ilah da o ilahtır. Bakın abiler, bizim ilahımız yine Allah Azze ve Celle, misal Yunus suresinde otuz bir ve otuz iki dedi ki "Kul men yerzuku mines semai vel ard." De ki size yerden ve gökten rızık veren kimdir? Emme yemliku sem'a vel absar. İşitmede ve görmede size hakim olan kimdir? Ve men yuhricul hayya minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayy. Ölüden diri, diriden ölüyü çıkartan kimdir? Ve men yudabbirul emr. İşleri idare eden kimdir? O müşrikler diyecek ki feseyekul Allah. Hemen diyecekler Allah. Fekul efela tettekun. O halde Allah'a asi olmaktan sakınmaz mısınız? Bakın abiler, Allah Azze ve Celle burada neleri saydı? Dedi ki size yerden ve gökten rızık veren Allah. Görmede ve işitmede size hakim olan Allah. Öldür, öldür, ölüden diri, diriden ölüyü çıkartan Allah. İşleri idare eden Allah. Sonra Yunus otuz iki dedi ki Rabbimiz fezalikumullahu rabbekumul hak. İşte sizin gerçek hak Rabbiniz olan Allah bu Allah'tır. Yani abiler bizim hak Rabbimiz aynı Allah Azze ve Celle'nin Araf suresinde ve Yunus suresinde bahsettiği özelliklere sahip olan ilah bize egemen olan, olan ilah o ilahtır. Bize kanun yapacak ilah o ilahtır. Bize yasama belirleyecek, bize yaşam biçimi belirleyecek, bize neyin doğru, neyin yanlış olacağını söyleyecek ilah da o ilahtır. Yani bugün insanların hem egemenlik, yirmi üç Nisan Egemenlik Bayramı'nı kutlayıp aynı zamanda aynı günün akşamında sahura kalkmaları ne kadar tezattır. Hem orucun Rabbi olan, oruç bir ibadettir. Biz bu ibadeti sadece Allah Azze ve Celle yapıyoruz. Hem diyorlar ki biz ibadet yapıyoruz Allah Azze ve Celle'ye, hem de diyorlar ki egemenlik milletindir, egemenlik çocuklarındır. Bu nasıl bir tezat abiler? Hem diyecekler egemenlik milletindir, hem de o egemenlik milletin dediği ilahı onlar bir ilah edinecekler. Hem de akşamında kanun yapan, hükmeden, rızık veren, terbiye eden ilaha oruç tutacaklar, onlara ibadet edecekler. Bu çok değişik bir tezat bir durumdur. Yani Allah Azze ve Celle Kehf suresinde dedi ki وَمَا يُشْرِكُ فِي حُكْمِهِ أَحَدًا. Allah hükmünde hiç kimseye ortak kabul etmez. Yine Yusuf suresinde dedi ki اِنِ الْحُكْمُ اِلَّا لِلّٰهِ. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır. اَمَرَ أَلَّا تَعْبُدُ اِلَّا اِيَّهُ. Ondan başkasına ibadet etmemenizi emretmiştir. ذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمُ وَلَكِنَّ اَكْسَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Dost doğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Bu ayetle alakalı İbn Kesir rahimullah insanların çoğu hakimiyet yetkisinin Allah'a ait olduklarını bilmediklerinden dolayı müşriktirler demiştir. Yani bugün bu toplum, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki toplum egemenlik hakkını, hakimiyet hakkını, Allah Azze ve Celle hakkı olan yönetmeyi, ela lehul halk vel emir, yaratmayı da yönetmeyi de birbirinden ayırmayan Allah Azze ve Celle'nin hakimiyet hakkını istismar etmişler bunları. Demişler ki senin hükmün gökyüzüne geçer, haşa ve kella.
Senin hükmün yeryüzüne geçmez. Aynı Firavun'un dediği gibi. Ene rabbukumul ala. Ben sizin en yüce Rabbinizim dedi Firavun. Ve burada Firavun yaratmayı kastetmedi, yönetmeyi kastetti. Abiler bugün hem egemenlik iddiasında bulunuyorlar, hem de aynı zamanda bu korona denilen musibete, korona denilen veba hastalığına bir çare bulamıyorlar. Ya abiler biz biliyoruz ki hayır da şer de Allah'tandır. Biz biliyoruz ki Allah dilemez hiçbir hastalık bulaşmaz. Yine İbn-i Mace'de geçen bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Bir topluluk zulmünü, fuhşiyatını arttırdığında Allah Azze ve Celle'nin vaadidir ki mutlak o topluluğa bir musibet gönderir. Geçmiş dönemlerde olmayan veba hastalıkları. Bakın bugün abiler Allah Azze ve Celle bu topluluk fuhşiyatını arttırdı. Bu topluluk zulmü arttırdı. Bu toplum zalimliğini arttırdı, arttırdı, arttırdı. Ne yaptı Allah Azze bunlara? Önüne geçemeyecekleri bir hastalık getirdi ve ölümler peş peşe geldi. Bugün bütün dünya bu korona denilen veba hastalığının çaresini bulamıyorlar. Artık hepsi ümidini kesmiş. Hepsi artık evlerinde korkudan evlerinden dışarı çıkamıyorlar. Peçeye dil uzatan, örtüye dil uzatan putperest Kemalistler bile bugün peçe takıp, eldiven takıp insan koronadan korunmaya çalışıyorlar. Ama daha düne kadar Atatürk'ün ülkesinde, Atatürk'ün şehrinde siz nasıl peçe takarsınız? Siz nasıl demokratsınız? Siz nasıl insanlarsınız? Gidin Arabistan'da yaşayın diyen insanlar bugün ne yapıyorlar? Elleri gözleri kapalı. Bugün İngiltere'nin kraliçesi bile ne yapıyor? Burunlarını kapatıyor, ellerini kapatıyor. Her gün temizliğine dikkat ediyor. Her yerini dezenfekte ediyor sırf korkudan. Biz bunları biz Müslümanlar bin dört yüz yıldır yapıyoruz. Adem Aleyhisselam'la birlikte kaç milyar yıldır biz Müslümanlar bunları yapıyoruz yani. Temizliğimize dikkat ediyoruz. Giyimimize, kuşamıza dikkat ediyoruz. Her gün beş vakit abdest alıyoruz. Biz Müslümanlar zaten bunları ezelden beri yapıyorduk. Ve ebediyen de yapacağız Allah Azze bizlere ömür verdiği sürece. Yani bugün bu kafirlerin, Müslümanların yaptığı amelleri kınayarak bugün başlarına bir musibet geldiğinde bu amelleri kendilerine yapmazlarını bunların doğru yolduklarını göstermez. Bunlar aynı Allah Azze ve Celle'nin Ankebut suresinde dediği gibi فَاِذَا رَقِيبُ فِي الْفُلْكِ دَعُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّهُمْ اِلَى الْبَرِّ اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ. Onların başına musibet geldiğinde dini Allah'a has kılarak Allah Azze ve Celle yalvarırlar. Ve Allah Azze ve Celle onlardan o musibeti kaldırdığında hemen Allah Azze ve Celle küfrederler. Allah ayetin devamında diyor ki bırakın onlar dünya hayatını zevk-i sefa sürsünler. Yakında görecekler başlarına gelenleri. Yakında bu müşrikler de görecek. Başlarına gelen kıyamet geldiğinde bunların yakalarına yapışında bunlar diyecek ki vay keşke biz de iman etseydik. Biz de keşke müminlerden olsaydık. Biz de keşke Müslümanlardan olsaydık. Teslim olsaydık diyecekler. Ama bunlara bu fayda vermeyecek yani. Allah Azze ve Celle o an geldikten sonra artık kimsenin tövbesi kabul olmayacak yani.
Abiler bugün bu müşriklerin Allah Azze ve Celle karşı haddi aşmaları, Allah Azze ve Celle karşı bozgunculuk çıkarmaları vallahi bizim imanımızı arttırıyor. Biz görüyoruz ki bunların batıl yolda olduklarını. Adamlar her gün bir küfür çıkartıyor. Bakın bugün gördüm ki yirmi üç Nisan'da gittiler Atatürk'ün putperest Kemalistler ne yaptılar? Gittiler Atatürk'ün anıt kabrine ibadet etmeye. Biz biliyoruz ki oraya gitmek bir ibadettir. Bunlar kendi ilahlarına ibadet olduğunda hiçbir hastalığı gözleri görmüyor. Çok samimiler. Gerçekten samimiler. İlahlarına itaat noktasında, ilahlarına ibadet noktasında hastalık gözetmiyorlar. Veba gözetmiyorlar. Sosyal mesafe gözetmiyorlar. Ama biz Müslümanların ibadetine gelince söz konusu, söz konusu ve ilahukum ilahu vahid. Bizim ilahımız tek bir ilahtır. Biz sadece ona ibadet ederiz noktasına gelince ne yaptılar? Camileri kapattılar. Cuma namazlarını yasakladılar. Cemaat namazlarını yasakladılar. Dediler ki sosyal mesafe, işte tedbir dediler. Ne yaptılar? Konu Allah'a ibadet olunca engellediler. Ama abiler bakın, iş alanlarını iptal etmediler. Kendi Kemalist düzenlerindeki ibadeti olan her yılda on Kasım'da, yirmi üç Nisan'da, on dokuz Mayıs'ta kendi ibadet itaatlerini, yani kendi itaatlerini göstererek tazim ettiklerini, yücelttikleri Kemal'e, Atatürk'e ibadete gelince hiçbir hastalık gözetmediler. Hiçbir veba gözetmediler ve bugün yerlerini aldılar. Biz de Müslümanlar olarak konu ne olursa olsun her halükarda Rabbimize tevhid etmekle, Rabbimize ibadet etmekle her halükarda biz bu müşriklerden safımızı belli edeceğiz. Bizim cezaevine girsek de hakkı söyleyeceğiz. Başımıza musibet gelse de hakkı söyleyeceğiz. Bolluk anında da Allah Azze ve Celle tevhid edeceğiz. Darlık anında da Allah Azze ve Celle tevhid edeceğiz. Her anımız Allah Azze ve Celle tevhid etmek, Allah Azze ve Celle tazim etmekle geçecek. Biz Müslümanın her anı Rabbini yüceltmekle geçecek. Biz Allah Azze ve Celle Yusuf dediği gibi ben ve bana inananlar basiret üzere Allah Azze ve Celle davet ederiz. Allah Azze ve Celle bütün noksan sıfatlardan tenzih ederiz ve biz müşriklerden değiliz. Ve ahirin davana elhamdülillah estağfurullah.